Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kırmızı indirdik. İçeri girmiyor. Bence töküş kuşu, bir parça kuş bırakıldı buradan. İçeri girmiyor hayvan. Şimdi suyunu da içti. Bakalım. Şuradaki arkadaşlar. Yuvaya doğru gidiyor. İnşallah yakalarız. Yuvaya, yuvaya doğru gidiyor. Kes, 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 kes. Hayvan şurada içeri doğru gidiyor. Bakalım inşallah yakalayabileceğiz. Yuvaya doğru gidiyor hayvan. Yukarı kalktı arkadaşlar. Yakaladığımda videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar kırmızıyı yakaladık. Maşallah. Böyle bir hayvan. Bence bu söküş kuşudur. Bir parça kuş geldi, içinden iki tane düşürdük. Bunu yakalayabildik. Maşallah çok güzel bir hayvan. Ayağında da şu şekil e, boncuk var. Güzel bir hayvan.